Hayvan istemiyoruz. Şimdi sen pitbull köpeği beslemek istiyorum diyorsun. Öteki de diyecek ki ben kobra yılanı beslemek istiyorum. Bu işin ucu yok kardeşim. Öteki diyecek ki ben aslan beslemek istiyorum. Öteki diyecek ki kaplan beslemek istiyorum. Yani toplu yaşama alanlarında yırtıcı köpek olmaz. Bu işi de biz imzayı açtık. Valiliğe iletmek üzere. Valiliğimiz de bu işi mutlaka daha yüksek İçişleri Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı'na iletecektir. Abla sen de atabilirsin yani, korkma. Bu toplum menfaatine, toplum yararına bir şey. Kızım sen atmak ister misin?
Atmak yok.
Evet, sade bir vatandaşım, duyarlı bir vatandaşım. Yani toplumumuzu, milletimizi ilgilendiren konulara dair duyarlı bir vatandaşım. Gaziantep'te bu son zamanlarda yaşanan bir pitbull köpeği saldırısı var malumunuz. Asiye kızımızın ağır yaralanması beni derinden etkiledi. Bununla ilgili Gaziantep'te valiliğimizce almış olduğum izin neticesinde böyle bir imza kampanyası başlattım. Ben şehrimizde ve tüm Türkiye genelinde yırtıcı hayvanların, pitbull köpeklerinin yasaklanmasını istiyorum. Bu bakımdan konuyu vatandaşlarımızın, milletimizin takdirine sunarak bir imza kampanyası başlattık. Şu ana kadar yaklaşık 200 oldu. Yeni başladık. İnşallah bu sayıyı yükseltmeyi düşünüyoruz. Hedefim 10.000 imza toplamak. Vatandaşların hepsi rahatsız konuyla ilgili. Şu ana kadar yani yasaklanmasın diyen hiçbir tane vatandaşa rastlamadık. Biz pitbull köpeklerinin yasaklanmasını istiyoruz diyorlar. Minik Asiye ben Cenab-ı Allah'tan şifalar diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Çocuk tüp bebek tedavileri neticesinde dünyaya gelmiş 4 yaşındaki bir yavru, bir can. Ben hiçbir canımızın bu şekilde bir köpeğin saldırısına uğrayarak böyle bir duruma maruz kalmasını yani sindiremiyorum. O bakımdan böyle bir şeyi başlattım. Şimdi biz şehrimizde böyle her isteyenin bir zincir vuraraktan dolaştırdığı pitbull köpeklerinin, yırtıcı pitbull köpeklerinin yasaklanmasını istiyoruz. Evet. Şuraya amca.
Ha, şuraya.
Evet.
Bu protesto yalnız Gaziantep mi yoksa Türkiye geneli mi?
Asiye Ben bunu Türkiye'ye yayma diyorsunuz. Evet. Şehrimizde onlarca, yüzlerce hatta bu yırtıcı köpeklerden var. Burada biz hayvanlara karşı değiliz. Ama yırtıcı hayvanların insanların arasında dolaşmasına, insanlara zarar vermesine karşıyız. Bu bakımdan yırtıcı hayvanların biz yasaklanmasını istiyoruz. Pitbull köpeklerinin Türkiye genelinde yasaklanmasını istiyoruz.